Selam, iyi akşamlar, iyi yayınlar. Ferhat Yıldırım Twitch Edit. Bak ona bakabiliriz aynen. Ferhat Yıldırım Twitch Edit. Ama eski. Neyse bir bakalım. Belki zevk. Aynen. Bir dur bak bakalım. Ben bir yıl önce Ben bir yıl önce bu topraklarda
Yok mu Kemal? Editörümüz.
Abi cidden ya. Ferhat Yıldırım.
Mizan ZNC hoş geldin aramıza. Tam dördü de, biri de açalım.
Bütün izleyiciler, bütün salon Gillette Fortnite turnuvasına hazır mıyız?
Okay.
Bunun amını da var ya öf. Ulan bunun memelerini.
Tear it out.
Ağır cukladım, ağır cukladım. Merdivenden inemiyor salak. Ağır cukladım, ağır cukladım.
Kaçabileceğini sandın evladı.
Şaka mı bu?
Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Tamam mı? Kim kimi sikiyorsa siksin.
Çok seviyorum ben onu.
Şek gevşek hareketlerin lüzumu yok lan.
Bak ben deliyim ha.
Atlayacağım.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Şaka şaka.
Lan! Çok bağırıyor yan taraf ya.
Affedersiniz tekrar kusura bakmayın.
Zaten söyleyeyim.
Bazı yerler açılmış.
Oğlum sen manyak mısın?
Elini indir, hareket yapma.
Ödüm patladı.
Aa bak ben yokum o zamanlar bu topraklarda.
Haydi git. Haydi. O kadar yolu çekecek miyiz bir de? Haydi yürü amına koyayım. Böyle doğa fotoğrafı. Oh.
Ne oldu? Hanım evladı senin. Vurmuyor ki. Bak bak vuruşa bak. Oha, oha! Vurmuyor ki.
Abi çarpacak diye giremedim ya içeri, atak yapamadım.
Ruslar geldi. Baran daha kapatırken açacağım.
Amına kodum Spiderman misin?
Önümde adam. Çocuk adam önümde. Öldü. <laughs> Harbiden çocuk adam.
Yayıncının hayatımın ilk başladığı zamanlarda izledim onu. Hadi ya, hiç hatırlamıyorum.
Yani her zaman diyorum, gerçekten sanatın yeri bende her zaman ayrı abi. Özgü hoş. Koşamaz. Şu an evde değil.
Hadi bakayım.
Aa!
Sakince takip et. Yandan tren geçerse
Ya VSL, you fucking noob bro. Really you are noob bro. You don't know how to, yani I don't.
Your English is not very good.
Ulan orospu çocuğu 10 canım var. I have 10 seconds. 10 HP fucking retard piece of shit.
İngilizcemi ispatlamaya çalışıyorumdur.
Bu kill.
Siz kardeşsiniz oğlum.
It's rewind time.
Bitti. PUBG bitti. Fortnite'da da yedim bunu bebeğim.
Ulen Ferit, ulen Ferit.
Çok ilginç geliyor bana o zamanlar. Ay dur, yanlış yere baktım. Çünkü benim mesela o zamanlar Twitch'ten haberim bile yok yani. Öyle bir şey var, bir şeyler var da kim nedir, necidir hiç haberim yok yani.
Kanka. Kanka. Gitme oralara, buralara, şuralara. Jürilikte bok mu var şimdi beni konuştur. Buradan sonrası çıkamam. Daha orası zor.
Aa, yeni yayıncı kandırırız bunu. E zaten beni çok kandırdılar abi. Ben her şeye inanıyordum ya ilk başlarda. Yani hala öyle ama.
Ya var ya, bütün hıncımı senden çıkaracağım şu an.
Sen neyi yok ettin biliyor musun?
Neyi?
İtibarını yok ettin.
Ya ne kadar iyi olabilirsin ki Allah aşkına ya.
A few moments later.
Eğer Reyhan oynuyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. İmkanı yok ya. Abi çıldıracağım ya.
Çıldır ama konuşması.
Hocam 2 puan daha verir misiniz hocam? Hocam 2 puan ya! Hocam 2 puan verin ya!
Hangi oyunda o bu arada? Seni keşke Twitch'e ilk katıldığında görebilseydim. Hatırlayan var mı bu arada Twitch'e ilk katıldığım anları?
Merhabalar.
Annemi çok severim.
İyi birine benziyor.
Teşekkür ederim.
Senin dişlerin nerede?
Anana sor.
Güzel, hal hatırda soruyorsun. Günaydın da var. Sevdim seni çocuğum.
Annenize hürmetler bu arada. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Kemal bu odaya gir. Kemal bu odası.
Yok vallahi.
Heee Kemal bu odaya gir. Ben girerim ki ne olacak amına koyayım. Ananı sikim, beni alın buradan. Açın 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 açın. Açın odayı açın açın kapıyı açın orospu çocukları kapıyı aç. Kapıyı aç orospu çocuğu kapıyı aç.
Açılıyor. Açıldı.
Ne oldu lan?
Ne oldu ya? Ben niye anlamadım? Allah belanı vermesin. İyi çocuk öldü çocuk.
Açılın burası.
Ne çekeyim? O ne? Oha.
Ne bencil oğlum ya.
Hoş geldin Samet, hoş geldin.
Yemek
Bu evi yapanın götünü sikeyim ya ben. Ölüyorum abi evde. Amını sikerim ya.
Atsana.
Abi dursana. Abi dursana.
Atagon Utay günü gidene sıkın.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
O ne lan?
Oyna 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 oyna. İşte bu, bir daha bir daha. Vur vur, sağda solda sağda bir solda bir smoke içi. Bravo solda.
Vur anasını sıçıyoruz lan. Arkada gideceğim parça bir çıkar. Anasını sıçıyoruz. Adamsınız lan. Adamsınız lan.
Ay niye sürekli yanlış yere tıklıyorum ya?
Abi ben çok çılgın bir şey demeyeceğim. Biraz uzaktan çekmeniz gerekiyor ama. Axe Gold. Sizinkisi hangisi?
Dik dik dik.
Reklam yaptım, belli etmemeliyim.
Bir araba yok, araba yok. İki tane skill atıyor. DFG var zaten. Supportlar bile mid lane'lere tek atıyordu amına koyayım. Yani. Amına yani.
Omae wa mou shindeiru. Nani?
Burak Aktas Lane.
Lan benim için
Atma yarrak, atma artık, atma artık. Yeter artık. Her gün chatimde yarrak görüyorum artık, yeter.
Loy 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 loy.
Bağırmayan taraftar siktir siktir.
Korktum abi.
Ananın amına koyayım, o ne? Allah'ım yardım.
Şöyle şöyle yapıyorsunuz abi.
Ne yapıyorum? Böyle bakıyorum. Hareket eden adamı gördüğüm zaman zoomluyorum. Bak bizim adam. Çatı çöktü. Bunlar olabilir. Bunların bizimle alakası yok.
Siper et, elinle siper et.
Size bir şey diyeyim mi? Montajlar harika bu arada. Bu arkadaş niye bırakmış acaba montajları?
Bu hayat beni çok yordu.
Yaşlı gözlerim kan.
Hadi oğlum. Hocam!
Kanalı mı çalındı?
Oha adam öldü amına koyayım.
Ayağını sik.
Ayağını.
Hoca!
Lan ne yapıyorsun Kemal? Oha! Oha!
Hoca!
Oğlum yapma yapma. Kaleye geç Kemal. Abi sen bir
Benim adam hala yerde yatıyor yalnız.
Hoca Allah Allah ya!
Geçiyor kadın oturuyor işte, kadına bir kahve yapıyor falan böyle. Sonra böyle kahveyi verirken böyle gözünün ucuyla görüyor kadının ayakları protez takılmış. Ya diyor hanımefendi sizin ayaklarınız diyor.
Ananı sikerim senin orospu çocuğu.
Bu benim kalbim, benim şefkatim, benim başarım, benim şefkatim. Senin kalbin, senin nefretin, senin öfken, senin şiddetin. Bu benim kalbim, benim şefkatim.